Hepinize merhabalar. Bilge ile Adım Adım Cumhuriyet'e hoş geldiniz. Bugün de çok ama çok özel bir konuğum var, Eylül. Kendisiyle burada Ayvalık'tayken tanıştım ve inanılmaz tatlı, çok yetenekli. O yüzden zaten kendisiyle böyle bir video çekmeyi çok istedim. Z kuşağı biliyorsunuz çoğu zaman tiye alınıyor, bazen bir şey yapmıyormuş gibi de tembel gibi de gösteriliyor oluyor. Ama Z kuşağı inanın çok özel şeyler yapıyor. Eylül gibi şiirler yazıyor, yazılar yazıyor, atasını, kendi yaşıtlarını anlatıyor. Belki de birazdan geleceğin bir savcısı veya bir avukatıyla konuşacağım. Bunun için ayrıca heyecanlıyım. Şimdi heyecanla Eylül'ü bekliyorum. Az önce de bahsetmiştim. Şu anda yanımda Eylül var ve onunla tanıştığım için gerçekten çok mutluyum. Hoş geldin Eylül'cüm kanalıma ve teşekkür ediyorum zaman ayırdığın için de.
Rica ederim.
Şimdi çok güzel şeyler yapıyorsun. Yazdığını da biliyorum. Şiirler yazıyorsun, hikayeler yazıyorsun. Ama önce seni senden dinlemek istiyorum. Kaç yaşındasın, neler yapmaktan hoşlanırsın?
9 yaşındayım. Resim yapmaktan, şiir yazmaktan, oyun oynamaktan hoşlanırım.
Hı. Resim de böyle yazmak gibi mi peki senin için? Ona böyle.
Evet.
Hı. Peki yazmayı zaten çok sevdiğini biliyoruz. Nasıl başladı bu sevgi?
Nasıl başladı?
Nasıl keşfettin yazmayı sevdiğini?
Okulda şiirler yaza yaza başladı.
Hı. Ondan sonra evde de...
Okulda yaza yaza başladı. Sonra okuldan evde ödev verdiler. Orada yapa yapa alıştım ve başladı.
Hı hı. Hı. Peki daha çok nelere dikkat çekmeyi seviyorsun yazarken?
Yazarken daha çok Cumhuriyetle ilgili, hayvanlarla ilgili, Atatürk'le ilgili falan yazmayı seviyorum.
Hı hı. Özellikle öncesinde konuştuğumuzda kirliliğe de çok dikkat çekmiştin. Bununla ilgili şeyler de yazıyor musun?
Evet.
Hı. Daha çok şiir yazdığını biliyorum. Peki hikaye?
Daha çok şiir hoşuma gidiyor. Hikaye de yazıyorum ama daha çok şiir hoşuma gidiyor.
Peki neden?
Yani bilmiyorum.
Hı.
Şiir hoşuma gidiyor.
Şimdi Eylül'cüm sana biliyorsun Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacağız. O yüzden birkaç özel soru soracağım. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında artık biz gençler daha çok ön planda olacağız. Peki bu ikinci yüzyılda sen neleri değiştirmek istersin? Neler yapmak istersin?
Tüm kaynaklarının kirliliğinin azalmasını isterim.
Hı.
Kirliliğin yok olmasını isterim. Tabii böyle bir şey olamaz bence.
Ama en azından azaltmak istiyorsun.
Evet.
Anladım. Çok güzel. Peki şimdi eminim herkesin hayalidir bu. Atatürk şimdi kapıdan içeri girse ona bir şey söylemek ister misin? Ne hissedersin?
Mutluluk hissederim. Sarılmak isterim. Ve onunla sohbet ederim.
Ne üzerine sohbet etmek istersin mesela?
Mesela yaptığı iyiliklerle alakalı, Cumhuriyetimizin yüzyılıyla alakalı.
Çok güzel. Cumhuriyetimizin yüzyılı demişken kutlamalara da geçelim istiyorum. Şimdi gözlerini kapat. Tamam mı? Cumhuriyetimizin 100. yıl kutlamalarındasın.
Tamam.
Orada insanlar nasıl kutluyor? Nasıl bir coşku var? Nasıl hazırlanmışlar?
Tamam. Balonlar asılmış, çocuklar koşturuyor.
Hı hı.
Özenli hazırlanıp gelmişler.
Ne renk giymişler mesela? Hı.
Siyah, beyaz olabilir. Sonra kırmızı olabilir.
Tamam. Hı hı. Hangi mesela marşlar çalıyor mu? Müzikler çalıyor mu? Nasıl bir meydandalar? Büyük bir yerdeler herhalde.
Büyük bir yerdeler.
Çok güzel. Şimdi de sana birkaç kelime söyleyeceğim ve onları söylediğimde aklına ne geliyorsa onu söylemeni istiyorum.
Tamam. Tamam.
Cumhuriyet, Atatürk, bağımsızlık, İnkılap.
Özgürlük. Adalet. Bayrak. Yenilik.
Çok güzel. Sen Cumhuriyetimizin 100. yılı ile ilgili neler söylemek istersin son olarak? Sen nasıl kutlayacaksın?
Ayvalık Meydanı'na gidip kutlarım. Kendi yazdığım bir şiirimi okuyarak kutlarım.
Bunun için özel bir şey hazırladın mı peki? Cumhuriyetimizin
Hazırlamadım ama hazırlayacağım.
Çok güzel. O zaman şimdi halihazırda şiirlerinden bir tanesini okumanı rica edebilir miyim?
Tabii ki. Anıtkabir Gazete. Bir yaz tatilinin Temmuz ayıydı. Özgürcan ve Kutay aileleriyle birlikte yola koyulmuşlardı. Nereye mi? Ankara'ya gidip Anıtkabir'i ziyaret etmek istiyorlardı. Gaziantep'ten Ankara'ya yolculuk başlamıştı. Özgürcan ve Kutay heyecandan yerlerinde duramıyorlardı. Biraz sakinleşip oturmuşlardı. O sırada uyuyakalmışlardı. Bir uyandıklarında akşam olmuştu. Akşam Anıtkabir'e gidemeyecekleri için odalarına gidip uyudular. Sabah kalktılar, hazırlandılar, kahvaltıya indiler. Daha sonra Anıtkabir'e gittiler. Gezi çok güzel geçmişti. Bundan sonra her yaz tatili Anıtkabir'e gelmek istiyorlardı.
Çok ama çok güzeldi Eylül'cüm. Yazdıklarına zaten hayranım. Ben Eylül'ün yazdığı birkaç şiiri, hikayeyi daha okumuştum. Böyle yarısına geldiğinizde diyorsunuz ki böyle mi olmuş gerçekten? Ben hiç böyle beklemiyordum. Ve inanılmaz güzeldi gerçekten. Zaman ayırdığın için de çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yazmaya mutlaka devam et çünkü sen harikasın. Gel sarılalım. Biz Cumhuriyet gençleriyiz.
Biz Cumhuriyet gençleriyiz.